Görünür olmak neden bu kadar zor geliyor hiç düşündün mü? Tam işler istediğin gibi yoluna girdiğinde bir anda hayatında olumsuz deneyimler belirgin olup seni geride tuttuğu oluyor mu? Düşündün mü hiç? Kendi kendini sabote ediyor olabilir misin? Bir tarafımız parlamak, kendimizi ifade etmek isterken diğer yanımız sanki görünür olduğumuzda bir tehlike varmış gibi geri çekilmek istiyor. Bu çelişki aslında çok derin köklerden geliyor olabilir. Çocukluğunda fazla olma, normal davran, kendini çok gösterme, uslu ol gibi mesajlarla büyüdüysen kendi ışığını bastırmayı öğrenmiş olabilirsin. Toplumun, ailenin, öğretmenlerinin yargılarından korunmak için belki de görünmemeyi seçtin. Çünkü çocuk zihni için fazla görünür olmak, dışlanma, sevilmeme, reddedilme tehdidiyle eşdeğer. Spiritüel açıdan bakarsak bazı kişiler aktarımlarla atalarının sırf bilge olduğu için dışlandığı, cezalandırıldığı deneyimlere dayanarak bilinç dışı bir alanda görünür olmayı tehlikeyle eşleştirmiş olabilir. Ama artık o eski blokajlardan özgürleşme zamanı. Çünkü görünür olmak demek dikkat çekmek değil, kendini özgün benliğinle ortaya koymak demek. Sesini kısmadan, kendini saklamadan, ışığını kimseye göre kısmadan var olma hali. Ve unutma, sen bastırdıkça dünya da seni duymaz. Ama sen kendi merkezinden, kendi sesinle konuştuğunda bu titreşim insanları da sarar, herkese ilham ve şifa olur. Görünürlük bir cesaret erdemidir ve bu cesaretin tohumu zaten senin içinde var.